Merhaba çocuklar. Şimdi dikkat. Karşınızda bilim dünyasının en çok karıştırılan ikilisi. Biri kıpırdamaz, diğeri çekip durur. Biri sabit, diğeri oyuncu gibi her yere göre değişir. Hazırsanız Jett Hoca başlıyor.
Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et. Kütle mi bu, ağırlık mı şimdi ya? Dememek için başlıyoruz. Birinci fark. Kimsin sen? Kütle senin içindeki madde miktarı. Nerede olursan ol, o hep seninle. Ağırlık, dünyanın seni aşağı doğru çekme kuvveti. Ay'a gidersen seni daha az çeker, Jüpiter'de daha fazla. İkinci fark. Ne ile ölçülür? Kütle eşit kollu teraziyle ölçülür. Terazinin dili doğruyu söyler. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Yay uzadıkça kuvvet artar. Üçüncü fark. Hangi birimle? Kütle kilogram ya da gramla ölçülür. Ağırlık Newton'la ölçülür. Evet, kafasına elma düşen Newton'un ismi. Dördüncü fark. Kuvvet mi değil mi? Kütle kuvvet değildir. Sadece maddenin miktarı. Ağırlık bildiğin kuvvet. Hani böyle seni yere çeken kuvvet var ya, işte o. Beşinci fark. Değişiyor mu? Kütle nerede olursan ol değişmez. Uzayda da, kutupta da aynısın. Ağırlık e biraz nazlıdır. Ay'a gidince azalır, Jüpiter'de büyür, konumuna göre şekil değiştirir. Altıncı fark. Hangi harfle gösterilir? Kütle M harfiyle gösterilir. Ağırlık G harfiyle gösterilir. Gravity'den hatırlayabilirsin. Ve süper bilgi. Dünyadaki tüm insanların toplam kütlesi dev bir buzdağının kütlesinden bile azdır. Ama işin ilginci ne biliyor musun? Kütlemiz az olabilir ama etkimiz büyük. Çünkü hepimiz aynı anda zıplasak dünya kıpırdamaz ama oluşan sarsıntı çok hassas cihazlarla ölçülebilir. Yani küçük bir hoplamamız bile dünyanın kulağını gıdıklar. Ders bitti ama yer çekimi bitmez. Kütle ve ağırlık artık seni kandıramaz. Sınavda bu kütle mi, bu ağırlık mı diye sorarlarsa sen çoktan havalanmış olacaksın. Jett Hoca uçar, bilgi bırakır. Sonraki derste görüşmek üzere bilim kaşifleri. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya iki dakika. Jet. Jett Hoca'ya iki dakika.